Hepinize merhaba arkadaşlar. Reklamını yapıyorum. World'ün. Arkadaşlar az önce Fearlas 122 diye birisi buraya satın aldı. 55 VL'ye. World'ün adı 6 Turks. O niye oraya tıkladı ya? Hah tamam. Signal jammer'ları tıklayıp tıklayıp duruyor. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bunun reklamını yapacağım. Bakın World'e geliyorlar. Siz de gelin. Türkler burada takılalım artık. Aktif olacağız. Bakın burada mesela oyun oynatacağız. Aynen Rata 5'te yapın arkadaşlar. Bir dakika ha. Öldüm ya. Arkadaşlar bir de ben BFG'den bir tane aç aldım, yani Access aldım. Onu Word'üme kaydetmiştim. Bir dakika. Ha. Hemen gidelim. Ha. Gitti. Buradan Access aldım. BFG World'ü. Buraya da gelmeyi unutmayın. Gitti bir yere ama. Neyse arkadaşlar, buraya da gelin. Adı Fesli BFG. Evet, Fesli BFG. 50 VL'ye Access aldım. Kanka. Videodayım. Görmedi herhalde. 2 ya da 3 gün sonra herhalde burada başlayacak. Laser Grid'de herhalde. Kanka. Yım. Videodayım. Reklamını yapıyorum. Reklamını yapıyorum. Neyse gerek yoktu dedi ama olsun. İki tane reklam yaptık bu videoda. Burada işte fiyatları şurada yazıyordu. Dur fiyatları yazıyordu ya.
Bir dakika. Ha, bir dakika. Normal şimdi Rayman Fest için fiyatlar ha. Görüyorsunuz normali 2 VR, Rayman'i 3 VL. Eğer bir günlük alacaksanız 20 VL. Bir günlük 20 VL. Eğer buraya gelip oda alırsanız bana da destek olursunuz. Herhalde iki kişi oda satıyor. Biri ben, biri de başka birisi. Diğeri de diğerleri de güvenlikten sorumlu. Yani auto yapanlar falan. Evet. Çok güzel. Ne zaman açılacak? Bilgi versene. Yazdım şöyle. Bakalım yazsın. Benim herhalde 2-3 gün sonra açılacaktı. Her haftada en az bir kere açılıyor. Her hafta bir kere 2-3 gün her haftada bir kere açılıyorsa, bir dakika yazıyor yine. Yazsın. Bekliyoruz. Birkaç hafta sonra yeni World'lerde de geçeceğim. Tamam. Fire olacak onlarda. Arkadaşlar onlarda fire olacak. Herhalde benim fire bildiğim oda satmıyorduk herhalde orada. Oda satmalı değildi o herhalde. Bir günde 3 tane farm. Bir günde 3 tane farm olacak işte arkadaşlar. 1-2 hafta sonra geçeceğiz. Bakalım öyle yazmıştı. Evet. Bir günde 3 tane farm. Ben buradan perma access aldım 50 VL'ye. İsteyen varsa siz de gelin alın. Kaç kişi alabiliyor access? Bilmiyorum nasıl yazıldığını. Bakalım.
Kaç kişi isterse alabilirmiş. Arkadaşlar şimdi 25 VL alırsanız mesela BFG'nin açıldığı güne kadar bekliyorsunuz. 50 VL alırsanız sonsuza kadar access'lık alıyorsunuz. Ama bakın eğer blok kırarsınız, ne bileyim işte bir şey çalarsanız hemen çıkarılıyorsunuz. Yani World'den çıkarılıyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani scam yaparsanız falan, World'ü kırarsanız direkt şey yani çıkarılıyorsunuz World'den. Ben zaten aldım. Ben şey yapmayacağım. Tabii ki de öyle bir kırmayacağım mesela. Blok kırmayacağım. Yasak oyunlar. O da sattığınız odaların VL'lerini alıyorsunuz. Eğer işte sattığınız odaların VL'lerini alıyorsunuz. Güzel, karlı bir iş.